Bir ergen ailesiyle çatışmıyorsa sağlıklı bir ergen değildir zaten. Henüz kendi kimliğini, kişiliğini oturtamamış bir adam düşünün ve bu adamın baba olduğunu düşünün. Şimdi bir konuyu çok fazla yasaklarsanız o konuya daha çok ilgi uyandırırsınız. Yasaklamak onun gayrimeşru şekillerde tatmin edilmesini sağlar. Ama siz bu konuyu yasaklamazsanız ve bunu normalleştirerek çocuklarınıza anlatırsanız cinselliği de son derece kolay absorbe edebilirler. Ergenlik 9-10 yaşında başlar. 9-10 yaşından 11-12 yaşına kadar olan dönemi ön ergenlik deriz. Ergenliğin hazırlanma sürecidir. 11-12 yaşından itibaren fiziksel gelişim, işte kızlarda göğüslerin çıkması, işte boyun uzaması, erkekler için yine vücudun kıllanması, menstrüel döngü, bunlar fiziksel belirtiler. Bunlar 20'li yaşlara kadar biter. Daha önceki literatürde 20'li yaşlara kadardı ama şu andaki literatürde 30'lu yaşlara kadar süren uzunca bir süreçtir. Fiziksel olarak tamam cinselliği de fark eder, cinsel kimliğini de keşfeder ama diğer taraftan da çocuğun anne babasının vesayetinden kurtulup kendi bağımsızlık ve özgürlük mücadelesidir. Kendi bağımsızlığını ve özgürlüğünü ilan etmesidir aslında. Kendi kişilik sınırlarını belirlemesidir. Kendi sınırlarını belirleyebilmesi için o yaşa kadar bir sürü veri topladı. Bu verilerin artık budanması lazım. Bütün verilerin hepsinin kendi sınırlarına göre, kendi isteklerine göre, hoşnut olma durumuna göre budanabileceği ve bunu da çatışarak yapabileceği bir dönemdir. Yani bir ergen ailesiyle çatışmıyorsa sağlıklı bir ergen değildir zaten. Gelen danışanlarımda hep ben şunu görüyorum. Hocam çok ters, çok agresif, çok kavgacı, ne söylesem beni tersliyor, ne söylesem tam tersini yapmaya çalışıyor, kardeşiyle çatışıyor, babasıyla çatışıyor. Hele babalarla erkek çocuklar arasında müthiş çatışmalar oluyor. Bu aslında o çocuğun sağlıklı bir ergenlik geçirdiğini gösterir. Hatta çatışmanın çoğaltılması lazım. Mümkün olduğu kadar çok çocuğun çatışması sağlanması lazım. Şöyle düşünün, bir sürü veri topladınız. Bu verileri ayrıştırmanız lazım. Hangisi sizin işinize yarayacak? Hangisi sizin elbise dolabınızda olacak? Hangisi elbise dolabınızdan atılacak? Hangisi sizin üzerinize kalacak? Hangisi gidecek? Bunları ayrıştırmak için denemeniz lazım. Hepsini tek tek. Bütün öğrendiğiniz rollerin hepsini. Bunu en sağlıklı nerede yapabilirsiniz? Ailenizle yapabilirsiniz. Annenizle, babanızla, kardeşinizle yapabilirsiniz. O yüzden çatışmak iyidir. Ergenler bol bol çatışsınlar. Ergenliğini o süreç içerisinde sağlıklı bitiremeyen bir insan bunu 50 yaşına da gelse, 60 yaşına da gelse muhakkak o süreci yaşar. Ergenliğinde o bitiremediği hesaplaşmayı 60 yaşında bitirmeye çalışan insanlarla da karşılaşabiliyoruz. Bir davranış bozukluğu olarak ortaya çıkar ya da başka bir durum olarak ortaya çıkar. Aldatma olarak ortaya çıkabilir. Herhangi bir başka bir ruhsal sorun olarak ortaya çıkabilir ama muhakkak kökenine baktığınız zaman ergenlikteki çatışmanın bitmediğini görüyorsunuz.
Günümüzde bunun bu kadar uzamasının sebebi sağlıklı sosyal ilişkiler yaşayamamaktan kaynaklanıyor. Yani sosyal ilişkilerimizi biz genelde sanal alem üzerinden götürmeye çalıştığımız için bu süreci daha uzun bir zamana yayıyoruz. Genellediğimiz zaman evet 30'lu yaşların başına kadar bitmiş olması gerekir. Eğer bitirilememişse muhakkak bitirilir. Daha sonraki hayatta başka bir olay karşısında orada bitirilemeyen çatışma, hesaplaşılamayan ebeveynle başka bir yerde, başka bir şekilde başka insanlar üzerinden hesaplaşma gerçekleştirilir. Kendi ergenliğini bitirememiş bir anne baba çocuğuyla birlikte tekrar aynı durumu bir daha baştan yaşamaya başlıyor. Bir ergen var evde. O ergenle ergen olan anne var. Ergen olan baba var. Kendi önceki hesaplaşmasını tamamlamaya çalışan biriyle karşılaşınca çocuk bu sefer çok daha zor atlatabiliyor bu durumu. Çünkü o da çatışmak istiyor, anne de çatışmak istiyor, baba da çatışmak istiyor. Evde bu sefer ne oluyor? Bir ergenler konseyi gibi bir şey oluyor. Ben her zaman şunu söylüyorum danışanlarıma. Çocuklarınızın arkadaşa ihtiyacı yok. İşte çocuğumla ben arkadaş gibiyim. Bir de böyle çok şey olarak söylüyorlar bunu. İşte ben çocuğumla arkadaş gibiyim falan. Böyle bir şeye ihtiyacı yok çocuklarınızın. Çocuklarınızın anneye ve babaya, ona sınır koyan birine ihtiyacı var. Ya da sınırlarını ölçütleyebileceği birine ihtiyacı var. Ama siz o sınırları ölçütlemek yerine onunla beraber kendi sınırlarınızı belirlemeye çalıştığınız noktada ergen çok fazla bocalıyor. Çok daha zor atlatıyor bu süreci. Ama insan beyni şöyle çalışır. Onda bulamıyorsan bir başkasında ara. Böyle durumda olan ergenler de genelde yakın çevrelerinde ve arkadaşlarında bunu tatmin etmeye, tamamlamaya çalışıyorlar. Ya da okul hayatında öğretmenleriyle. Ergenliği rahat atlatmak, doğru atlatmak çok önemli. Cinselliğin normalleştirilmesi lazım. Yani cinsellik yemek içmek gibi normal bir durumdur. Bunu normal bir şekilde abartılı olmadan sağlık çerçevesi içerisinde çocuklara annelerinin ve babalarının birlikte anlatmaları gerekir. Yani kıza illa anne anlatacak, erkek çocuğa illa baba anlatacak diye bir durum söz konusu değil. Hatta karşı cinslerin anlatması kabullenmeyi daha da kolaylaştırdığı için babanın menstrüel döngüyü anlatması lazım kızına, annenin de erkek erektif durumu anlatması lazım oğluna. O zaman normalleştirme ve benimseme daha kolay olur. Annesi tarafından bu durumun anlatıldığı erkek çocuklarına da, babası tarafından bu durumun anlatıldığı kız çocuklarına da şahit oldu. Bir konuyu çok fazla yasaklarsanız o konuya daha çok ilgi uyandırırsınız. Yasaklamak onun gayrimeşru şekillerde tatmin edilmesini sağlar. Ama siz bu konuyu yasaklamazsanız ve bunu normalleştirerek çocuklarınıza anlatırsanız cinselliği de son derece kolay absorbe edebilirler. Bir seminerimde ben cinselliğin çok normal bir şey olduğunu, işte çocuklara çok rahat bir şekilde anlatılması gerektiğini, yaşanması gerektiğini, hayatın bir parçası olduğunun anlatılması gerektiğini anlattığımda seminer sonrasında bir veli bana gelip bir durumdan bahsetmişti. Kızının babasının telefonundan bir öpüşme sahnesi açıp YouTube'dan izlediğini ve bundan dolayı kızına vurduğunu, seminer sonrasında ise bunun çok büyük bir hata olduğunu fark ettiğini söyledi. Çünkü bunu yapmakla aslında 5. 6. sınıfa giden o kız çocuğunun cinselliğine bir darbe vurduğunun farkına vardığını söyledi. O yüzden yasaklamak Yerine, cinselliğe tukaka demek yerine onun hayatın bir parçası olduğunu, normal bir süreç olduğunu, bizim için yemek içmek neyse onun da öyle bir ihtiyaç olduğunu anlatırsanız çocuklara bunu çok çok daha kolay bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde benimseyip normal bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ama siz sürekli yasaklarsanız, bir kız çocuğuna erkek arkadaşıyla arkadaşlık etmesi durumunu bile yasaklarsanız o kız çocuğunun 2 gün sonra evden kaçması son derece doğaldır. Kontrollü özgürlük çok önemli. Yani çocuğunuza hem kontrol edeceksiniz hem de onu bir şekilde özgür bırakacaksınız. 1-1,5 yaşında bir çocuk yürümeye başladığı zaman buna kızıyor muyuz? Sen neden kendi başına yürüyorsun? Neden kendi kendine oraya buraya gidiyorsun demiyoruz. Çünkü bunu bekliyoruz. Olması gereken de bu. İşte ergenliği de böyle düşünmek lazım. Bu çocuk kendi kanatlarıyla uçmak zorunda. Bunun için biz eğer onun kanatlarını sürekli kırmaya çalışırsak kendi kanatlarıyla uçamaz. Ne yapmamız lazım anne baba olarak? Kontrollü bir özgürlük tanıyıp kendi kanatlarıyla uçmasına izin vermemiz lazım. Cat Stevens'ın çok güzel bir şarkısı var, Baba ve Oğul diye. Babası diyor ki önce, oğlum gitme, yanımda kal. Burada birisiyle evlen. Burada benimle beraber hayatını paylaş. Çünkü ben gittim daha önce, denedim ama işte sonuçta geldim buraya yerleştim. Sen de benim yanımda kal, gitme. Ama çocuk şunu söylüyor. Hayır, önce gitmeliyim. Ben kendim deneyimlemeliyim. Daha sonra gelmeliyim buraya. Yani bir izin vermelisin bana. İşte bu çok önemli. Burada ebeveynler biraz kaygılı tutumdan daha çok güvenli tutuma geçmeleri lazım çocuklarına karşı.